Evet, imam evimiz ve taziye evimizin son rötuşları diyoruz. Tuvaletler bitti. Fayans işlemimiz devam ediyor. Selam Usta ve ekibine teşekkür ediyoruz. Ustam ne zaman bitecek bu fayans işi?
Muhtarım iki gün müsaade et, bitiyor. Allah izin verirse.
İki gün. Ama güzel olsun ha.
Oluyor, elimizden geleni yapıyoruz.
Eyvallah. Çevre düzenlememiz kaldı. İnşallah onu da en kısa zamanda yapacağız. Emeği geçenlere, hayırseverlerimize teşekkür ediyoruz. Allah hepsinden razı olsun.